Piyano çalmayı öğrenmek istiyorsunuz ama aklınızdaki ilk soru şu: Ne kadar sürede öğrenirim? İşte dürüst bir cevap. Bu tamamen hedefinize, disiplininize ve öğrenme yöntemlerinize bağlı. Genel olarak haftada bir ders ve günde otuz dakikalık düzenli pratikle ilk basit şarkınızı bir iki ay içinde çalabilirsiniz. Ama bu sadece bir başlangıç. Temel seviye için, yani nota okuma, iki el koordinasyonu, ritim duygusu gibi temel becerileri kazanmak için ortalama altı ay gerekir. Bu süreçte çoğu öğrenci basit pop şarkılarını, çocuk parçalarını ya da kolay klasik eserleri çalabilir hale gelir. Orta seviyeye ulaşmak için biraz daha karmaşık şarkıları çalmak, pedal kullanımı, basit doğaçlama gibi konular için genellikle bir buçuk ila iki yıl gerekir. İleri seviye içinse klasik repertuar, teknik egzersizler, doğaçlama ve müzikal ifade gibi alanlarda ustalaşmak bu süre üç yıl ve üzerini bulabilir. Elbette bu süreler kişiden kişiye değişir. En önemli farkı yaratan şey ise istikrar. Bazı öğrenciler altı ayda hızlı ilerlerken bazıları daha yavaş ama sağlam adımlarla öğrenir. İkisi de doğrudur. Çünkü piyano bir yarış değil, bir yolculuktur. Süreci hızlandırmak için üç öneri. Her gün kısa da olsa pratik yapın. Öğrendiklerinizi kaydedip tekrar dinleyin. Sevdiğiniz şarkılardan motivasyon alın. Eğer doğru kaynaklarla ilerlemek isterseniz Piyano Akademi bu yolculukta size rehber olabilir. Sadece ders veren bir kurum değil, aynı zamanda öğrencilerinin gelişimini gerçekten önemseyen bir eğitim topluluğu. Planlı müfredat yapısıyla ve yüzlerce öğrenciden elde edilen ortalama ilerleme verileriyle size neyin ne kadar sürede öğretilebileceğini baştan açıkça paylaşıyoruz. Gerçekçi beklentilerle sürdürülebilir bir öğrenme süreci istiyorsanız sizi Piyano Akademi'ye bekliyoruz.